Evet, şimdi birinci destenin kahve falıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun.
Merhabalar canlarım. Ben bu falda bir gözyaşı görüyorum. İçine akıttığınız bir gözyaşı var. Hatta sizi nazar etmiş biri var. Bundan dolayı bir gözyaşı akıtmışsınız. Aslında görünüşte çok aydınlık bir fal. Etrafı aydınlık. Sanki görünüşte güllük gülistanlık bir fal ama içten içe akan bir gözyaşı var. Bu falda iki kişiyi karşı karşıya görüyorum. Karşı karşıya bir yola çıkmaya hazırlanıyor bu iki kişi. Ama iyi mi ama kötü mü bilemiyorum. Galiba tuttuğunuz kişi değil de tutan kişi de kalben aşk görüyorum, istek görüyorum. Ama karşı tarafta pek bunu hissedemedim. Maddi yönden bir musluk görüyorum. Fakat buna akıtmaya kimse yönelmemiş. Yani duran bir musluk var. Kimse bunu akıtmıyor. Maddi sıkıntıyı çekip oturuyor görselimizde. Hatta diyebilirim ki bu musluktan faydalanacak bir hain var. Ha, siz bunu yiyemediniz. Ben bunu burada açar yerim diyor. Siz öyle baka durun diyor. Kısaca özetlemek gerekirse bu falda görünen sadece bir bekleyiş. Oh, çok karanlık. Çok karanlık, çok karanlık. Hayatınız ne kadar aydınlık gözüküyorsa halbuki o kadar karanlık.
Çok boğulmuşsunuz ve hep gözyaşı görüyorum. Bir çıkış yolu aranıyor. Olacak mı? Olacak. Ama falımız bir türlü açılmıyor. Kalbimiz bir türlü açılmıyor. Çok ufak bir göz aydını var diyebilirim. Bunu nohutla sonuçlandıralım dilerseniz. Bu falda ben pek iyi bir şey göremedim. Evet.
Evet, şimdi nohut falımıza geçiyoruz arkadaşlar. Birinci destenin nohut falına.
Evet. Bu arkadaşımızın dileği olan kişinin niyeti iyi ve güzel olacaksa bunu görelim. Size sebep olan biri var. Aynı falı orada da görmüştüm. Aslında çok güllük gülistanlıksınız. Fakat bir kişi buna engel oluyor. Hep ortalığa giriyor. Engel oluyor. Büyümenizi, iyi olmanızı engelliyor. Engellemeye de devam edecek. Bütün halde baktığımız için tam net göremiyor olabiliriz. Ayrıca özel tek fallara bakarsak daha ayrıntılı yorumlar, evet, kişisel olarak bakılırsa daha ayrıntılı yorumlar anlatabiliriz, görebiliriz.
Kişisel baktırmak istediğiniz fallarınız için bizle YouTube hesabımızdan mesaj atarak ya da yorum yaparak iletişime geçebilirsiniz. Eğer baktırmak istiyorsanız biz size yardımcı oluruz bu konuda.
Dediğim gibi bu kişi, engel olan kişi inşallah diyelim çıkar ve huzura kavuşursunuz. O kişiye dikkat edin. O kişiyi hayatınızdan çıkarmaya bakın.
Evet, birinci deste bu kadardı arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Umarım iyi güzel şeyleri üzerinize alırsınız, alır kabul edersiniz.
Birinci desteği takip eden, izleyen arkadaşlarım, kanalımıza yeni kurduk. Bize destek olursanız çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Takip eder, beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi ikinci desteğe geçelim arkadaşlar. Büyük Armut'a. Büyük Armut'un tarot falıyla başlayalım. Şöyle sana vereyim Tuğba'cığım ben şeyin falını. Evet. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. İlk falımda olduğu gibi, ilk tarotta baktığımız gibi burada da iyi başlayan bir şeyin sonradan kötüleştiğini görüyorum. Sanki başta büyük bir hevesle başladığınız bir olay ama sanki sonradan hani böyle bir üzüntüye, bir önünü görememeye yöneltmiş sizi. Bu aklınızda bir tuttuğunuz kişi mi, bir olay mı? Artık siz bunu nasılsa, neye tuttuysanız ona göre yorumlayın. Önünüzü göremiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kart bunu anlatır. Önünüzü göremiyorsunuz, yürüyorsunuz, yaşıyorsunuz, nefes alıyorsunuz ama sanki hep bir şey yani çetrefilli bir hayat yani. Hiç sağlıklı bir şu an bir bakış açısı göremedim. Fakat ya yaşadığınız olay ya da yaşadığınız içinizdeki sevgi inanın bitmemiş arkadaşlar. Yani inanın hani bu son artık tamam ya bitti demişsiniz ama hayır arkadaşlar, bitmemiş. Daha görecek güzel günleriniz var. Şu an zor bir yoldan geçiyorsunuz evet ama bu inanın bana rahatlayacak bir dönem. Bu parasal bir sıkıntı da olabilir. Tılsım Prensi bolluğu, bereketi, genç insanları temsil eder arkadaşlar. Yani güzelliği, olgunlaşmayı temsil eder. Dostluğu temsil eder aynı zamanda. Yani diyeceğim o ki bu sıkışmışlık, bu yorulmuşluk artık her neyse bunun içinden çıkacaksınız arkadaşlar yakın bir zamanda. Sadece sabır edin. Önünüzü göremiyorsunuz. Yaşadığınız hayattan şu an pek bir keyif alamıyorsunuz. İçinizdeki bulunan hislerden kurtulamıyorsunuz. Ama inanın bana sonu gelecek. İnanın bana rahatlayacaksınız. Tılsıması saf sevgiyi temsil eder. Saf düşünceleri temsil eder arkadaşlar. Güzel bir dostluğu temsil eder aynı zamanda kupa ikilisi. Eğer bir aşksa tuttuğunuz güzel bir aşk, bitmemiş bir aşkı hala küllerinden doğacak bir aşkı temsil eder arkadaşlar. Kendinize, hayatınıza küsmüşsünüz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu yapmayın. O boğulmanın içinden çıkın artık arkadaşlar. Çıkın, kendinizi rahatlatın, bekleyin, sabredin. Yani benim tarotla ilgili diyebileceklerim böyle arkadaşlar ikinci deste için ama baktığım zaman birinci desteye göre ben bunu bir tık daha sanki iyi gördüm. Yani en azından burada iki tarafta da bir hilekarlık göremedim arkadaşlar. İki tarafta da bir rahat bir şey gördüm. Sanki kısa süreli bir ayrılık yaşanmış. Ama düzelecek arkadaşlar. Sabredin, bekleyin yani. Evet, şimdi ikinci destenin kahve falına geçelim arkadaşlar. Tuğba'cığım sen ikinci destenin kahve falıyla devam edelim.
Kim yola gidiyor? Bir yola çıkmış. Almış çantasına eline, bir yola niyetlenmiş bu kişi. Ve iyi sonuçlarla dönecek. Bak bir geyik çıkmış burada. Geyiğin üstünde de kocaman bir yeşeren bir ağaç var. Meyvelerini vermek üzere. Bu çok iyiye işaret. Artık iş için mi çıkıyor? Tahminim iş için olması lazım. Bu geyik iyi haberler getirecek anlamına geliyor. Çok büyük bir gözünüz var. Dikkat edin. Nazar yani. Göz etmiş biri. Söylemiş sizi. Eli saçında birini görüyorum. Devamlı böyle saçını atıyor. Oynuyor saçlarıyla. Bu kişinin sağında solunda çok güzel figürler görüyorum. Bir balık görüyorum. Çok güzel bir balık. Bu kişi hayallerle dolu bir kişi. Hayal etmeyi çok seviyor. Fakat hayalleri aslında gerçek. Sadece kendisini sorunlu bir ortamda gördüm. Böyle bir tantananın, bir dedikodunun içinde görüyorum ama bu hayvan figürlerini gördüğüm için bu tantanadan, bu dedikodulardan kurtarılacak, iyileşecek gibi gördüm ben bu kişiyi. Ve gördüğüm balık üstünü kaplamış. Yani bu kişi kısmetli bir kişi. İyi bir durumda. Bu dedikoduları inşallah atlatacak ve feraha ulaşacak. Hatta diyebilirim L harfi görüyorum. Bu L harfi bu kişi için oturmuş dua ediyor. Resmen bunun iyi olması için, biriyle iyiliğe gelmesi için dua ediyor. Evet, iyilerle sonuçlanacak bir fal. Kötülük görmüyorum. İnşallah da öyle olur diyelim. L harfine dikkat. Bu kişi iyi biri. Sizi dualarıyla resmen büyülüyor diyebilirim.
Evet. Falımız da açılıyor. Tabağımız açılıyor gördüğünüz gibi. İyi niyet bu olsa gerek. Çok güzel. Çıktığınız yolda kısmetinizle, huzurunuzla döneceksiniz. Çok güzel bir ortamdasınız. O kargaşayı boş verin. Bir güzel bir olaya adım atılıyor. Çok güzel bir olaya adım atılıyor. El ele tutuşulmuş. Niyetler düzgün, niyetler temiz. Çok güzel. Ve bunun sonucunu nohudumuzla tamamlayalım. Evet. Bu falımızın sonucu iyi olacaksa diyelim. İyi şeyler görelim. Evet. Biraz geç olacak gibi gözüküyor. Ama önemli olan güç olması. Evet. Şükürü aldık içimize. Geç olsun, güç olmasın. Şükürü de aldık, kısmeti de aldık içimize. Çok güzel devam edeceğiz. Çok güzel sonuçlar alacağız. İyiye gidiyoruz. Hiç korkmayın. Devam edin. Hatta bir kere daha bunu 3 kere açma şansımız var. Ama iyi gelen falları ben pek 3 kere açmıyorum ama bir ikinciyi açalım. Dediğim gibi iyi fal gelen fal aslında tekrarlanmaz. Çünkü yine iyi geleceği belliydi ve iyi de geldi. Aynen, kısmet şükür. İçeride bir vakit bekleyin. Bir vakit sonra her şey çok güzel olacak. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için, dinlediğiniz için bize çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi biz bu kanalı yeni kurduk arkadaşlar. Bizim için destekleriniz, beğenileriniz çok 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 önemli. Ayrıca görüş fikirleriniz de çok önemli. Gerçekten eğer şunu şöyle yapın, şunu böyle yapın deseniz, bize fikir verseniz bizim için çok güzel. Yani yapıcı her türlü eleştiriye varız arkadaşlar. Çünkü biz aynen öyle. Biz sizin için buradayız. Sizin yararınıza bir şeyler olması için buradayız. Sizin için uğraşıyoruz. Dediğim gibi kişisel fallara da bakıyoruz arkadaşlar. Biz de mesaj yoluyla, yorum yoluyla eğer iletişime geçerseniz sizlere dönüş sağlayacağız. Yani sizi yönlendireceğiz inşallah.
İstediğiniz dileğe göre kişisel açılımlarımız tabii bu şu an kolektif bir açılım oldu, yani şu an bu genel bir açılım. Uyan tarafları olabilir, uymayan tarafları olabilir. Dediğim gibi kişisel niyetler, kişisel kişiler üzerine bakılan fallar her zaman daha yararlı bilgiler, yararlı geri dönüşler sağlar. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok da sıkmak istemiyorum sizi. Eğer beğenirseniz videomuzu, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.